Yeni videodan herkese merhaba. Şöyle H P'nin Victus serisi bir notebook'umuz var. Bu makineyi size kısaca özelliklerinden bahsedeceğim. Makinenin tam kodunu şöyle okumaya çalışıyorum. H P Gaming Laptop T altı S sıfır yirmi üç N T marka model bir notebook var. Şöyle notebook'un alt kısmını da göstereyim size. Şöyle hava ızgaralarını görüyorsunuz. Hemen diğer tarafına bakıyoruz. Şöyle üst kısmı da gayet şık ve güzel. Üst kısmı sert plastik. Hoşuma gitti makine. Şöyle açıyoruz makineyi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi klavye dizilimini de beğendik. Makinamızın sağ tarafında şöyle görüyorsunuz. Type-C çıkışı bir tane, iki tane U S B, H D M I ve güç çıkışı görüyorsunuz burada. Bu kısmına baktığımızda da şöyle Ethernet girişi, tekrar U S B üç sıfır girişi var. Buradan da hava ızgaralarını, havayı dışarı atabilmesi için hava ızgarası var. Arkasına baktığımızda şöyle gayet şık bir arka kısmı var. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle burada da kulaklık girişi var. Ayrıca ve diğer tarafında da, arkasında da, yani her yerinden havayı dışarı atabilmesi için ızgaralar mevcut. Makina yakışıklı ve şık bir makina. Özelliklerini de size hemen bahsedeyim. Tek elle açılmıyor tabii ki. Şimdi makinamızda özellik olarak, e, işlemci olarak A M D Ryzen beş yetmiş altı kırk H S e, model işlemci var. E, on iki çekirdek yani oluşuyor. Şöyle Nvidia'nın ekran kartı var, çift ekran kartı var, bir de A M D'ninki var. Şöyle şuradaki kısımdan da anlayabilirsiniz. A M D ve Nvidia. Bu işlemcinin içindeki ekran kartı oluyor. Bu da harici ekran kartı R T X dört bin altmış ekran kartı bulunuyor. Ayrıca makinamızda on altı gigabayt RAM bulunuyor. Makinenin Windows on kurulumlarını yaptık.
E, kaç gigabayt disk var onu da hemen size söyleyeyim. beş yüzlük de diski bulunuyor makinenin. M iki S S D diski bulunuyor. Makina yani, e, hoşumuza gitti. Tavsiye ederiz. Çalışma performansı da iyi. Ayrıca dediğim gibi şöyle görüyorsunuz, yakışıklı bir makine. Tavsiyemizdir. H P'nin yeni bu Victus serileri hoşumuza gidiyor. E, bir de H P'nin, e, makinaları bir sıkıntı olduğunda da, e, tamire gelen makineler. Yani onarımı da, e, rahat olduğu için, parça değişimleri falan da sıkıntısız olduğu için H P'yi sizlere tavsiye ediyoruz. Bizim yerimiz İstanbul Kağıthane bölgesinde. Yenikapı Hacı Osman metro hattına biniyorsunuz. Sanayi Mahallesi durağında iniyorsunuz. Seyrantepe'ye bir durak aktarma var. E, Seyrantepe'de de polis lojmanları kısmından çıktığınızda düzen teknoloji nokta com'dan ya da WhatsApp üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Notebook tamir, e, bakım onarım işleri de yapıyoruz. E, lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.